Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on tane ıı, Royal Pass, ay Brawl Pass'ın şeylerinden yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi burada on tane ben saydım videodan önce. iki tane savaş kutusu, ha işte iki tane diyorum. dört tane savaş kutusu, dört tane büyük kutu, bir tane mega kutu, yetmiş beş de güç puanı var. Ve şimdi başlayalım. Bildiğiniz gibi Nani karakteri geldi. Supercell yine cimriliğini yaptı her zamanki gibi. Hiçbir şey yapmadı. Nani savaş kutularını. Şimdi o zaman başlayalım. Savaş kutusu. on üç altı, altı Brock, on Cin. Şimdi büyük kutu. Kaç yazdı? üç. elli altın. on bir Sandy. on iki Daryl. Daryl da max'a gidiyor. on beş Tick. Yine Boru. Ve yirmi elmas. Bu güzel. Saat kutusu. otuz altın. altı mister P. yedi Mortis. Ve şimdi büyük kutu. Kaç yazdı? iki yazdı. Saat kutusu. on sekiz altın. dört Brock. Şimdi yetmiş beş neye vereceksin? Bu önemli. Frank bildiğiniz gibi maxladım. Ya ama şimdi Daryl'ın bir maxlayalım. Evet, Daryl'ı maxladık artık. Ve mega kutu. Büyük an. Başladım. İnşallah altı yazar. Ne olur ne olur ne olur. Hay senin ben mega kutuna ya. Tüm şansım gitti. Ya gitti ya. Gözünü seveyim gitti ya. Ne yapayım ben bu şeyleri. otuz tane de elmas var. otuz elmasa da gidelim şuradan bir büyük. Aç aç aç. Aa, hiçbir şey çıkmadı ya. Ne oluyor lan? Ne diyorsun ya? Ya başlarım senin gibi oyuna Supercell ya. Ağzını burnuna. Neyse. Üf, üf, üf. Mutluydum ya. Mesela bir yıldız gücü falan. Ya en azından bir tane şey vereydin ya. Ne yapayım ben? İnadına git oyuna para yatır diyorsun ya. Ağzını burnuna. Neyse o zaman ben de Mortis'imle oynayayım.
Creature of the night.
Hadi.
I bring you the gift of darkness.
Öf ya. Niye çıkmadın? Senin ağzını burnuna ya. Git oyuna para yatır diyor ya.
I bring you the gift of darkness.
Neyse.
Mortis, bringer of doom.
Keşke güzel bir şey çıksaydı ya. Çok umudum vardı ya. Hop kaç. <laughs> Adamlar öldürdü. Ay. Ya bari aksesuar vereydin ya.
Bringer of doom.
Ha iki tane yük. Beleş. Hop ben aldım hadi. Seni de alırım. Allah alamadım alamadım alamadım. Git ne olur git ne olur ne olur. Tamam adamsın.
I'm mortified.
Onun kendi eceline imza attı şu anda. Yok atmamışım benim. Şimdi işim bitti o. Ya. Ha şimdi gel lan. Gel lan gel gel. Gel Allah. Gel oğlum gel. Sen öldün. Allah git.
I'm mortified.
Ölüyor. Allah yanlışlıkla şey yaptım. Yanlışlıkla. Hayır arada kaldım arada kaldım. Ya yapmayın ya. Ya. He, arkadaşlar devam ediyoruz. Sıkıntı oldu az önce. Bayağı kötü sıkıntı oldu. Odaya basıldık ama kolay şekilde atlatabildik. Tabii siz o kısımları görmediniz. Yok ben cin almayacağım.
Come on, we can do
Bunu da almayacağım. Başka şey alacağım. Ben Crow. Ya bir şey çıkmadı ya ama. Bir iki ay önce bir şey çıktı alt tarafı. Öf ya. Keşke bir şey çıksaydı. Umudum vardı. En azından aksesuardan umudum vardı benim. Ama tam karakteri geçtim. Niye vermiyorsun peki aksesuar? Bana bunu söyle Supercell. Supercell bana bunu söyle. O ne yapıyorsunuz gençler? Oo gelin gelin. Sizin de işinizi bitireceğim. Allah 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 git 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 git. Oğlum hayırdır sana ya hayırdır. Git lan. Allah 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 bir tanesi de yerse öldüm. Neyse git devam et.
Allah Allah, yapma yapma. Allah internet yapma. Şu anda sıkıntı büyük. Tek kaldım. Ben bir ultimi bir açarsam neler olacak da. Ultiyi açamıyorum ben bir türlü ya. Tamam şimdi onların üstüne bir zıplayacağım. Böyle suyu gibi konacağım. Allah! Kaç kaç kaç. Şunu kaçmaya gerek yok. Ben hemen şöyle biraz vurayım. Vuramadım, ölüyorum. Şimdi amele sümüğü gibi konardım ama. Şu anda konmuyorum sana. Allah! Ya hak! İnternet! Çabuk kaç! Kaç! Olamaz! Ne olur internet! Lan ne oluyor? Ya videoya girmeden önce internet şıklım şıklım çekiyordu ya. Taranca videodayken şey oldu. Ne arkadaşlar? Bu ara. Hoppala gel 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 gel. Allah. Gittik. Neyse ben o zaman bir mobil, mobil veriyi açayım. İnternet tabii gitti şu anda. Gitti. Tahmin ettiğim gibi. Üf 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 üf. Hadi. Lan. What is your name? Ha tamam. İnşallah internet kalmıştır. Ya çok kötü oldu bu benim için ya. Ya ne güzel oldu. Şey yok. Ama neyse şimdi o zaman ben...
Max to the max!
Ya şaka mısın? Ya harbiden şaka mısın? Bari bir karakter maxlayabilseydik. Ya başlarım senin bin yüz doksan dört altına ya. Ya ben Brock gireceğim.
Gotta get that loot.
Ya bu çok kötü oldu işte. En azından video ba- başlığı çıkardı. Aa çıktı lan. Evet çıktı çıktı. Video başlığı çıktı bana.
Hop. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Şöyle de çok teşekkürler. Sen sen gel bakalım. Hayır, git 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 git. Bro sen git. Hadi gittik. Gel lan buraya. İşin bitti oğlum senin. Allah! Ana! Arkadaşlar şimdi ise savaş topu oynayacağız. Ben savaş topunda bildiğiniz gibi ben çok güzel oynadığım karakter olan Emz girdim.
They say she's too wrapped up in herself.
Çok güçlü bir karakter. Arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Videoda yüz defa arkadaşlar dedim lan. Neden videoda yüz defa arkadaşlar dedim ya? O altmış sekiz bin kere arkadaşlar dedim. Ben hemen şöyle ben bir atayım o golü. Evet. yetmiş dokuz canlı attım.
They say she's too wrapped up in herself.
Mükemmel bir gol.
Hashtag haters.
Hadi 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 hadi. Tamam güzel. Çok güzel. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü şu anda ya. Git. Sen yavaşla. Yavaşla yavaşla yavaşla. Hayır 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 hayır, hayır ya. İşte budur. Attık golümüzü.
I'm only here for the trophies.
Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla video gelmesini istemiyorsanız like atmayın. Hadi bay bay.